Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte araba sürme oyununuza oyununa karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu araba sürme oyunu oynayacağız arkadaşlar. Adını vermeyeyim şimdi. Değişik olur işte. Neyse arkadaşlar. Ee, ama oyun güzel arkadaşlar. Sizinle birlikte ilk defa giriyorum arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar yani. Her zamanki klasik bir girişi yapalım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, araba sürme oyunuza. Bayağı bir güzel araba sürme oyunu yani. Ben beğendim açıkçası. İki defa giriş yaptım bu arada arkadaşlar. Bir şey olmadı ama. Ee, şimdi arkadaşlar hangi arabayı alalım? Toyota Supra alalım. Toyota bir tane alalım Supra'yı. Bunun mekaniği güzel, ben beğendim yani. İç kabiliyeti güzel yani, tutuşu, arabanın sürmesi. Ben niye kel kelim lan? Hiç sorgulamayacağım. Ee, bir de bu otomatik ayarla değil yani araba. Kendiniz sürüyorsunuz. Şöyle ayarlayalım. Hı. Bir sürü şimdi e, bugün güncelleme oldu. Bugün demeyeyim de. Ee, işte ne zaman desek? Hakikaten ne zaman desek diyorum Allah'ım. Bayağı ben bir ipucu verdim ona, neyse dur. Birkaç gün önce güncelleme oldu işte. Fiyatlar mı geldi ne? Neyse arkadaşlar, işte böyle araba sürülür. Araba sürme oyunu ne yapacağız arkadaşlar? Küçük bir map'i var bunun. Toyota yani bayağı bir yani bay, yarısı zaten Türk arabaları. Tofaş'ı var, Toros'u var. Drift atabiliyoruz. Drift atması zaten çok güzel. Ben bayağı drift ustası gibi atıyorum ama şimdi bir yere çarpacağım. Aa, çarptım ben şimdi, ne olacak? Arkadaşlar ya güzel oyun. Ben grafikleri tam açmadım. Küçük. Yani ee, arkadaşlar bir tane daha bilgisayarda var. Ondan çekeyim mi da, tam bilemedim yani onun için işlemleri daha yapmadım. İşlemleri yapınca e, onunla da çekeceğiz. Hiçbir oyun kasmayacak böyle. Hiç videoda aksantı falan. Hiçbir takılma olmayacak arkadaşlar. Güzel olacak yani. Bekleyin. Öbür hafta videoları bekleyin arkadaşlar. Bayağı güzel videolarımız olacak arkadaşlar. İşte siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl geçiyor hayat? Ben şu an arabayı da süremiyorum. Ee, kontrolleri desek e, neyi almışım ya Allah'ım. <laughs> Neydeyken V'ye basıyorum yani geri gitmesi için. Ee, alalım dur. Bu drift atacak şimdi, bakın bakın bakın. Yani drift atarken açık böyle fotoğrafları var arkadaşlar. Ee, işte kapak fotoğrafı için yani onu eklerim sadece. Zaten bir dört tane fotoğraf var. Ee, bunun böyle bir değişik bir özelliği var arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Shift C'ye bastığımız zaman Shift C fotoğraf moduna alıyor diyecektim. Ha, alıyor alıyor. Evet evet.
Shift C'de bastım arkadaşlar. E, fotoğraf modunu alıyor. Siz ekran görüntüsü alırsınız falan yani tam ekrandayken. Ben tam ekranda değilim. Tam ekrandayken aldım ben bu fotoğraf görüntüleri. Azıcık kestim fotoğrafları. E, şu Roblox menüsü gözükmesin diye. Şöyle yani. Bizim kafamda gelmiş zaten. Ben ne kadar güzel gülüyorum ya. Şu gülüşe bak. Ya bunun zaten e, içe mi geçtim ya? Allah dur ben çıkayım bunu, dur. Heh. Arkadaşlar yani fotoğrafla çıkabiliyorsunuz Shift C'ye basarak. Shift C. Zaten normal tuşlar. T C S ve e, şey vardı. T'ye basarak başka şu tuş açıyorduk. C, Y basarak da başka bir tuş. Yani kabiliyet mi yapıyor artık? Tam bilemiyorum yani. Araba kullanmadığım için daha. Ama oyunlarda kullanıyoruz işte. Yani o oyunun artık klavyesiyle kullanıyoruz. Drift atmak çok güzel oğlum. Şu böyle direksiyon setiyle bile drift atmak. Müthiş de. Ben direksiyon seti. Ne yapacağım? Değil mi? Ya. Sen donmuş kullanıyorsun ama simülasyon, e, simülasyon iş. Simülasyon, e, donmuş simülasyon, simülasyonu. E, ama sende donmuş freni var. Ama güzel bir şey, o da güzel ya. Değil mi? Aslında oyundasın. Dolmuşçu freniyle e, drift atmaya çalışıyorsun. Derere. Araba takılı kanka. Araba takılı kaldı arkadaşlar yani. Artık kendisi dönüyor. Hadi bakalım drift atabilecek miyiz? Ha, harbiden kendisi gitmeye başladı bunun. Niye öyle oldu? Hadi kendi ara ben sadece V tuşuna basarak kendisi dönebiliyor yani. Ben yapmıyorum arkadaşlar. Arabanın bir takılı kaldı galiba. Bug'la ilgili yani. Ama güzel ya. Bak oyun güzel yani. Ben beğendim arkadaşlar. altıya kadar çıkabiliyor ya da evet altı galiba. Bakayım yeri gelmemişler, tamam. Böyle yaptığınız zaman işte böyle uzanıyor uzanıyor uzanıyor. Aa, buraya çarpıyor. Yani ben çarptım mı çarpmadım. Evet çarptım şu an. O kadar lag var ki bende şu an. Şimdi beni bir kapalı. Dörtte gidiyoruz. Allah'ım. Öyle lag var ki kanka. <laughs> Kanka niye diyorum ya ben. Neyse. Arkadaşlar yani güzel bir video oldu diyorum. Drift at atalım ya. Dur. Drift atalım ya. Şurada bir drift atalım. Şurada dönerken yukarıda böyle iki tane atölye gibi bir şey var. Map bu kadar değil arkadaşlar. Başka bir haritası yok. Sadece böyle dönüyor ikisi de. İki, iki taraflı otoyolda dönüyor zaten. Başka bir şey yaptığı yok.
Drift atmak için arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Böyle böyle tutuyorsunuz tutuyorsunuz. Hop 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 hop. Oy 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 oy. Hadi be. Oy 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 oy. Oy Allah'ım. Ay Allah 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 Allah. Çarptık. Güzelim drift'i kötü. Artık kurbağa ettik yani, öyle anlayın siz arkadaşlar. Kurbağa niye? Kurbağa iyi bir şey lan aslında. Dere. <laughs> Kendimi sorguluyorumdur. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Bakayım bir daha drift atabileceğim mi? Şurada azıcık viraj alması lazım ama. Viraj dönmesi lazım. Hadi oğlum. Şurada dönerken. Aynen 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 aynen. Aynen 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 aynen. Yine çarptık. Neyse. Durdurabilir miyiz? Hadi be, durduk. Şuradan dönerken dedi. Aynen. Şöyle patinaj çekelim. Aynen öyle. Şuraya gidelim. Şuraya. Zaten öbürküsü de aynı arkadaşlar. Bunu göstereyim şimdi arkadaşlar. Neresi? sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Hemen gitmemiz lazım oraya. Yani videonun sekizinci dakikası. Şuraya bir gidelim, size göstereyim. Bir T'yi açalım, Y'yi açalım. Bunlar için e, yol tuşu mu şey yapıyor yani? Düzgün gitmemizi mi sağlıyor artık? Abi U dönüşü yaptım az önce. Mis gibi. Değil aslında, neyse dur. Git lan git git. Git lan. <laughs> Basıyorum basıyorum gitmiyor. Allah Allah. Çarpa çarpa gidelim artık, yoksa ben delireceğim. Arkadaşlar. Gösteremedim ya. Aç çık çık. Bak. Arkadaşlar arabalar böyle. Araba kendisi bak dönüyor böyle. Azıcık böyle yol dönüşte olduğundan dolayı biz kaybettik dönüşü. Arabalarda e, heh, böyle arkadaşlar. Yani, e, şey var, bu var, şu var, bu var. Aa, bu da var, bu da var. Aa, şu da var. <laughs> Ha, buradaki gördüğünüz bütün telifli değil. Bütün hepsi Türkçe ne varsa koymuşlar arkadaşlar. Buradaki arabalar da güzel. Gördünüz yani. Volkswagen var, ne varsan var. İşte arkadaşlar böyle o zaman. Görüşürüz. Başka bir şey diyecek e, demeyeceğim arkadaşlar. O zaman bay bay. Kendinize hoşça. Ah diyeceğim şimdi, Türkçeyi kaybediyorum ben. My name is <laughs> My name is Mehmet Ali. Mehmet diyelim. Ee, arkadaşlar yani e, neyse o zaman görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bay bay. Bir reklam yapalım öyle kapatalım. Johnny Jazz. Arkadaşlar bir abone olup bir zilleri açarsanız çok mutlu olurum ama kendi isteğinizle yapın arkadaşlar. Benim isteğim değil. Yaparsanız çok mutlu olurum. O zaman hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.